Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor sahabe efendilerimiz. Daha din-i mübini İslam tamamlanmamış. Soruyorlar, Rabbimiz uzakta mıdır, yakında mıdır? Yani kendisinden bir şey isterken sesli bağırarak mı isteyelim? Yoksa böyle normal bir konuşma diliyle mi isteyelim? Yoksa içimizden mi isteyelim? Diye soruyorlar. Rabbimiz bunu nasıl yanıtlıyor? Estaizu billah. Ve izâ se'eleke ibâdî anni. Benim kullarım benden sana soruyorlar. Fe inni karib. Onlara söyle ki ben onlara yakınım. Allah bize ne kadar yakın? Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Bir insana şah damarından daha yakın olduğunu ifade ediyor Allah Celle Celaluhu. Dolayısıyla bunun için bağırmak var mı? Bunun için yüksek ses var mı? Peki insan içinden dua etse? Allah Celle Celaluhu işte bize özellikle yakın olduğunu bildirmesinin alameti nedir? E, duanın belki sessiz dilin daha makbul olduğunu ifade içindir. Sesli de dua yapılır mı? Caiz midir? Caizdir ama daha makbul, daha asil ve duanın ruhuna daha uygun olanı, daha mütevazi olanı, daha boyun kırıklığıyla olanı, Rabbimizin hoşuna gidecek sessiz, gönül diliyle, bir yakarış, bir dilenme diliyle olması lazım. Yani istemeyi bilmek lazım kıymetli kardeşlerim. Bir dilenci bile vazifesini iyi yaptığı vakitte cirosu iyi oluyor yani. Yani dilenmeyi Rabbimizden bilmemiz lazım. Şu meseleyi bir güzel anlamamız lazım. Allah bize yakın dedik. Devam eden ayeti Ücibü davetet da'i izâ da'ani. Bana kulum bir dua ettiğinde ben ona icabet ederim. Peki icabet ederim ne demek? Kabul ederim mi demek? Yani sen bir şey istedin, Allah hemen vereceğim mi demek istiyor? İcabet ne demek? Onu cevaplamak demek. Allah Celle Celaluhu kulun duasına nasıl icabet eder? Sanki bir doktorun hastasına yaklaşımı gibi icabet eder. Mesela sen gidiyorsun doktordan bir ilaç istiyorsun. Diyorsun ki doktor ben şöyle bir rahatsızlığım var, bana bir antibiyotik yaz. Doktor ne diyor? Bir saniye, ben senin talebine göre sana antibiyotik yazamam. Seni bir muayene etmem lazım. Muayene ediyor, sonucunda sana antibiyotik lazımsa antibiyotik veriyor. Değilse sana lazım olan ilacı veriyor. Belki de doktor seni çok sağlıklı buluyor, hiç ilaç vermiyor. Rabbimizin de duaya icabeti aynen bu şekilde. Sen diyorsun ki ya Rabbi bana araba ver, ya Rabbi bana evlat ver, bana ev ver, bana şu diplomayı nasip et, şu rütbeyi nasip et. Ama sen bilmiyorsun ki sana o lazım mı değil mi, sana o fayda mı değil mi? Bunu bilen kim? Allah Celle Celaluhu. Peki Allah'tan istediğin zaman her istediğini verse senin için faydalı mı oluyor? Hayır, olmuyor. Allah Celle Celaluhu başka ayet-i cellesinde beyan ediyor ki ve yed'ul insanu bişşerri duaehu bil hayr. İnsan Aynı hayrı istediği gibi şerri de kendisine ister. Yani sen açarsın öyle bir dua edersin ki o senin için hiç hayırlı değil. Ama aynı hayırlı bir şeyi ister gibi istiyorsun. Dolayısıyla bunu bizden daha iyi bilen kim? Allah Celle Celaluhu. Senin istediğine bakıyor. Bu senin istediğin sana lazım mı, fayda mı getirir? Eğer getirmeyeceğini görüyorsa Allah Celle Celaluhu onu vermiyor. Belki sonradan vermesi hayırlı görürse sonradan veriyor, geciktiriyor. Belki hiç vermemesi, yani onu sana her koşulda vermesinde zarar görürse onu ahirete bırakıyor. Üç türlü malum duaya icabet vardır. Birincisi Allah Celle Celaluhu dua ettin, yakardın, hemen verdi. Bu birincisi. İkincisi Allah Celle Celaluhu senin o talebini bekletir. Uygun zamanı bekler, uygun zamanda sana o talebini verir. Belki o duanın kabulü için yirmi yıl dua edebilirsin. Üçüncü husus ise Allah Celle Celaluhu onun karşılığını vermez, ahirete bırakır. Peki ahirete bıraktığında ne olur? Ahirete bir gidersin, bakarsın namazının karşılığı bu, abdestin karşılığı bu, orucun karşılığı bu, Kur'an-ı Kerim okuduklarının karşılığı bu, sadakanın, zekatının, hizmetlerinin karşılığı bu. E bir de bakarsın bunların dışında bir şey daha sana ikram ediliyor. Soruyorsun bu nereden? Sana diyorlar ki sen dünyada şunu şunu istemiş miydin Allah'tan? İstemiştim. Verdi mi? Yok, dünyada vermedi diyorsun. İşte o dünyada o duaların kabul olmadı ya, evet onun karşılığını şimdi böyle veriyor Allah Celle Celaluhu diyecekler. Peki bu manzarayı gören duası dünyada kabul olmamış kul ne diyecek? Ya Rabbi keşke benim dünyada hiçbir duamı dünyadayken vermeseydin diyecek. Hiçbirisini dünyada kabul etmeseydin de hepsinin karşılığını bana ahirette verseydin diyecek. O yüzden yani duam kabul olmadığı vakitte bunu olumsuza yormayalım kardeşlerim. Şimdi bir mesele de şu. Rabbimiz kendisinin uzakta olmadığını, yakın olduğunu ifade ediyor ve duaya herhangi bir kural koymuyor. Dolayısıyla herkes gönlünden geldiği şekilde dua etmeli. Mesela bir ortamda oluyoruz, dostlarımızla hacca, ümreye gidiyoruz. Her yerde şöyle bir tavır oluyor. Hocam bir dua et de amin diyelim. Orada da bir hazırcılığa gidiliyor. Sen duayı et. Senin dua etmene ne engel var? Sen kendi kendine mesela tavafta gezerken Ya Rabbi dedim, başladın. Kendin için dua ettin, ahiretin için dua ettin, dünyanın için, çocukların için böyle tek tek saydın. Bu noktada ne eksiklik var? Şimdi illa arada böyle bir hoca gibi Arapça kelimelerle vesairelerle falan filan etme şartı yok ki. Duanın malumunuz bir tane dili vardır, gönül dilidir. O gönlünden gelenleri sıraya koyacaksın, Allah'tan dilenci gibi yakaracaksın. Bunu illa bir başkasına yaptırman gerekmez. Yani dua uzmanı diye bir meslek yoktur yani. Falan kişi duayı yapacak, biz de amin diyeceğiz, kabul olacak. Hayır ya. Allah için tabii ki salih insanlardan, duası makbul insanlardan, takva yaşayan insanlardan, yaşlılardan dua istemekte bir sakınca yok.
Bir de şunu ekleyelim. Mesela bazen duamız gecikiyor ve bu gecikmesinden şikayet ediyoruz. Senin şimdi Rabbinden bir talebin olduğunda, bir derdin olduğunda, Allah'a yalvardığında bu güzel bir şey mi? Güzel bir şey. Neden? Çünkü Allah'a her el açtığında, her Ya Rabbi dediğinde, her yalvardığında sağ taraftaki melek muazzam bir şey yazıyor. Allah Celle Celaluhu senin kendisine yakarışından çok memnun kalıyor. Rabbimiz bazen o yakarıştan o kadar memnun kalıyor ki hadis-i şerifte beyan ediliyor. Ey Cibril, buna istediğini verme. Neden? Çünkü ben bu kulumun yakarışını seviyorum. Ben ona şimdi verirsem o bana duayı bırakır. Gerçekten de öyledir kardeşlerim. Bazen öyle durumlarımız oluyor. Ellerimizi açıyoruz, yakarıyoruz, yalvarıyoruz o derdimizin geçmesi için, o talebimizin yerine gelmesi için. Yalvarıyoruz, yalvarıyoruz, yalvarıyoruz. Fakat olduktan sonra, Allah duayı kabul ettikten sonra o hal üzerimizden gidiyor. Kur'an-ı Kerim'de mesela gemi misali hep verilir. Gemi misali nasıl verilir? Gemi fırtınaya kapılınca dini yalnız Allah'a halis kılarlar. Yani biz de bugünün diliyle ne diyoruz? Uçak düşüyor olsa insan Rabbisine nasıl bağlanır? Ya da uçak bir türbülansa girdiğinde nasıl şeyler hissediyoruz? İşte gemi de aynı şekilde fırtınaya kapılınca herkes Ya Rabbi diye yakarıyor. Ama Kur'an-ı Kerim'in o tasvirinde bir de ne var? Karaya ayak basınca. Karaya ayak basınca ne oluyor? Uçak yere tekerleğini koyunca, sağ salim inince ne oluyor? O Rabbimize yakardığımız, yalvardığımız, Ya Rabbi diye ciğerden yalvardığımız anı bir anda unutuveriyoruz. Dolayısıyla insana talebi hemen verildiği zaman ne oluyor? Rabbisinden uzaklaşıyor. Allah da Celle Celaluhu onun daha büyük hayrına olduğu için bazen duanı hemen kabul etmiyor. Diyor ki ey Cibril, buna istediğini verme. Çünkü ben bu kulumun bana yakarışını seviyorum. Onun bana ya Rabbi deyişinden hoşlanıyorum. Bırak da biraz daha yalvarsın. Şimdi dostlarım, her ne istiyorsanız onu aklınıza getirin. Her ne istiyorsanız. O istediğiniz şey mi daha kıymetli? Rabbinizin sizin o yakarışınızdan hoşlanması mı daha kıymetli? Ya hangi şey ki bundan daha kıymetli olacak kardeşlerim? Dolayısıyla bir duayı yaptığımız vakitte eğer bunun kabulü, yani onun kabulünü görmemiz uzuyorsa Allah bizim duamızı kabul etmedi demek yerine belki de Rabbimiz bizim yakarmamızı seviyor diyelim. Bu daha hoş bir bakış açısı değil mi? Aynı hadis-i şerifte bir de şöyle bir tarafı var. Allah'tan Celle Celaluhu Rabbimizin sevmediği birisi bir şey istediğinde, ey Cibril bunun istediğini hemen ver, çünkü ben bunu huzurumda görmek istemiyorum. Allah'tan bir facir bir şey istediğinde Allah Celle Celaluhu hemen veriyor ki huzurundan gitsin. Onun sesini duymak istemiyor. Çünkü bazı insanlar var kardeşlerim, çıkarcı insanlar. Menfaatiyle Allah'ı hatırlıyor.
Şöyle bir şey düşünelim mesela. Mesela bir dostumuz olsun. Günde beş vakit onu arayalım. Her aradığımızda o bizi meşgule versin. Bize bakmasın, bize icabet etmesin, meşgule versin. Ertesi gün bir daha arıyorsun. Bir daha arıyorsun. Her gün beş kere arıyorsun. Aylarca arıyorsun. Yıllarca arıyorsun. Bir kere telefonuna cevap vermiyor. Meşgule veriyor seni. Bir gün bir bakıyorsun telefonun çalıyor. Aa, bir bakıyorsun her gün aradığın dost seni arıyor. Şaşırıyorsun. Açıyorsun. Buyur, ne istiyorsun? Yıllardır seni arıyorum da cevap vermiyorsun. Ya sana ne diyeceğim diyor. Ben sıkıştığımda acil bir on bin dolara ihtiyacım var diyor. Şimdi kardeşlerim bu durumda ne deriz? on yıldır seni arıyorum, her gün beş vakit arıyorum, bir tanesine icabet etmedin de şimdi benden menfaat için mi beni arıyorsun? Allah aşkına kardeşlerim, bazıları var sadece sıkışınca Allah'ı hatırlıyorlar. Sadece dara düştüklerinde Allah'ı hatırlıyorlar. Sadece iflas ettiklerinde Allah'ı hatırlıyorlar. Böyle olunca Allah Celle Celaluhu icabet eder mi? Senin böyle bir dostun olsa, senin hiçbir davetine icabet etmese, sonra seni sadece menfaati düştüğü vakitlerde arasa, sen bundan memnun kalır mısın? Olur mu bu? Bu şık bir hareket mi? Değil kardeşlerim. Özetliyorum. Allah Celle Celaluhu duanı bazen tehir ettiği vakitte, uzattığı vakitte bunu her zaman olumsuz yorumlamayalım. Bazısı var ki sırf çıkar için Allah'a dua ediyor. Allah da defolsun gitsin tabiri caizse huzurumdan diye ne istiyorsa veriyor. Bazısının da yakarışından o kadar memnun oluyor ki dur bakalım bu biraz daha istesin diyor. Sen de yalvardıkça kazanıyorsun, istedikçe kazanıyorsun. Her Ya Rabbi deyişinde bir derece daha atlıyorsun. Ahirette de onun karşılığını görünce memnun oluyorsun. Rabbimizin Celle Celaluhu bazen duayı tehir etmesinin de böyle güzel bir anlamı olabilir. Burayı da kaçırmayalım inşallah.